Sen arkadaşlar şimdi sizinle gidip 3 tane eşya alacağız ve bu 3 tane eşya cidden çok güzel ve çok iyiler.
Bu ne lan?
Ve bunları bedava alacak olmamız cidden muazzam bir şey. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz. Şimdi burada direkt beni takip edin, tamam mı? Ne yaparsam oraya doğru gidin. Karışma olmasın. Ama eğer olur da bir yere karıştırırsanız ya da yanlış yaparsanız bana yorumlarda yazın. Deyin ki mesela Meres abi işte bana şurayı anlatır mısın reis falan bir şeyler deyin işte. Ben direkt gösteririm. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik buraya hemen.
Gel hele gel.
Sopa direkt oyna diyeceğiz. Burada tek yapmamız gereken şey zıplamak, tamam mı? Başka hiçbir şey yok.
Muchas gracias afición. Istarapoştorun.
Şimdi bakın ben direkt yaptım ve eşya aldım. Çok basitti gerçekten. O yüzden siz de yaparsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer tarafa gideceğiz. Bakın işte tam olarak burası, tamam mı? Şurada hemen buraya tıklıyoruz. Ve bitki ağacını yaptığımız zaman direkt olarak eşyamızı alacağız. İşte bak yine geldi. Yine muazzam ya. Direkt bedavaya bu eşyaları almak çok iyi oluyor. Tamam şimdi bakın son olarak bir tane daha bir yer var. Ama orası cidden birazcık uzak ve birazcık yorucu bir yer. Fakat sıkıntı değil. Yine de gideriz. Dediğim gibi sadece takip edin ve yanlış olursa bana bunları söyleyin. Ve bakın lütfen bir like atın be. Like önemli be. Kanalı yeni açtığım için bunlar benim için gerekli şeyler. Abone olmanız da çok iyi olur. Yani bunları yapın. Bunlar gerekli ve önemli. Neyse bir dakika gidelim. Şimdi grafikler kötü olduğu için grafikleri bir tık yükselteceğiz. Etraf tam olarak net gözüksün diye. Şimdi bakın buraya tekrardan geldim. Burada size göstermem gereken bir yer var. Hemen gösteriyoruz. Ne yapıyoruz? Grafikleri yükseltmemiz lazım ama bu biraz kasmamaya sebebiyet verebilir. O yüzden siz buraya takılmayın. Bakın şuradaki şelaleyi görüyor musunuz? Kocaman bir tane şelale var. O şelalenin içine doğru gideceğiz. Ve orada bir mağara var. O mağarada istediğimiz eşyayı alabileceğiz.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş. Allah'a emanet olun hepiniz.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
İşte bakın tam olarak burası. Hemen ne yapacağız? Buradan yukarı çıkacağız. Ve buradan yukarı çıktığımızda bakalım kimse var mı? Kimse yokmuş. Tamam. Rahatça gidelim ve hemen eşyamızı alalım. Çünkü belki de buraya oynayan kişiler bunu bilmiyorlardır bile ama biz biliyoruz. Şimdi buradan gireceğiz, tamam mı? Bakın sakın aşağı falan düşmeyin. Şimdi şuradan geliyoruz. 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 Burada hemen bir yer var. Bir geçit gibi bir yer. Oha ters girdim lan. Bir an ters yüzerek girdim oraya. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen çıkalım. Ve bakın buradan hemen sağ taraftan giriyoruz, tamam mı? Sağ taraftan girdiğimizde diğer sol tarafta da yer vardı.
Arkadaşlar saat 2.30 oldu.
Şimdi bu taraflardan falan gitmeyeceğiz. Sağa sola hiç dönmeyin. Direkt buradan dümdüz gideceğiz. Ve bir dakika sağa dönelim, sağa dönelim. Uf bakın işte tam olarak bunlar ya. Bunlar muazzam şeyler ya. Cidden şunun görkemliğine bakın. Böyle hani görkemli bir duruşu falan var. Arkadan ışık çıkması falan mükemmel bir şey. Hemen bir alalım bunu. İşte bu ya. İşte tam olarak bu ya. Tamam şimdi bunun bir denemesini yapalım ve siz de lütfen like atın ve abone olun, tamam mı? Bunlar önemli şeyler dediğim gibi. Şu an kanalı yeni açtığım için daha daha önemli. O yüzden görüşürüz sonra.